Aracımız Passat. Bunu silerken videosunu çekmiştik zaten. Bunları tamir ettiğimizde %80-90'lara kadar tamiratını gerçekleştireceğiz. Çelik rötuş sistemiyle. Yıkamada kendi kendine dökülmeyecek bu boyamız. Yama boyalı, lokal boyalı da gözükmeyecek. Yerimiz Osmaniye Sanayi Sitesi, Boyacılar Sokak. İl Osmaniye, Çelik Rötuş'ta. Hadi biraz mütevazi davranayım. Türkiye'deki merkezi diyeyim. Yani bugün dünyanın neresinde olursa olsun izliyorsa, yapmaya çalışıyorsa beni izlediği kadarıyla yapıyor. Bunlara birer kat kurmuştuk. Bunun bizde 2-3 saatlik veya 3-4 saatlik işi var. Zamanı gücümüzün yettiği kadar iyi kullanıyoruz. Burada ekip halinde çalışıyoruz zaten. Sana da sorayım, yeterli mi böyle? Damlama usulünden, gözyaşı sisteminden çelik rötuş sistemine geçtik.
Evet.
İyi midir?
İyidir. Yani fırçanın izleriyle bu şekilde dağlar kadar fark var.
Evet. Biz sorun çözücüyüz. Sizde sorun olacak. Biz sorununuzu çözeceğiz Allah nasip ederse.
İnşallah.
Bunu bir dizayn et. Onu da at gitsin.